Herkese selamlar. Bu videoda canlı yayında sizlerle birlikte oynadığımız otuz kişilik Duo Battle Royale maçının tamamını paylaşıyorum. Eğer siz de bu tür maçlara katılmak isterseniz kanalı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Genellikle canlı yayınları cumartesi saat on sekizde açıyorum. Yeterli katılım olursa Battle Royale turnuvası düzenlemeyi de planlıyorum. Arkadaşlarınızı alın gelin, hep birlikte eğlenelim. Şimdi sizleri bu heyecan dolu maçla baş başa bırakıyorum. Bol headshotlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl olacak. Geliyorum hemen. Evet. Başardık. Sizler de sağ olun. T R'de telefonun vergisi yüksek. Yurt dışından tablet getir. Abi yurt dışından tablet, tablet isterse onu da hallederiz. on beş bin olalım da. Tablet mantıklıymış ha. Tenji, senin fikirler de iyi çalışıyor. otuz dört kişiyiz. Hoş geldiniz. Battle Royale'e katılmak isterseniz beklemeniz yeterli. İnşallah çökmez server. <laughs> Server çöküyormuş. Çok üzülürüm ya. Bir beş dakika ağlama molası veririm. Bu Warku'yu mu gerçekten varını yoğunu. Takımlar bunlar. Gördüğünüz üzere takım yirmi yedi çok güçlü. Abi takımda rankları hiç bilmiyorum bu arada. Hani şey olabilir. Predator olabilir, Diamond olabilir. İlk oyunumuz. Hiçbir şey düşünmeden girdim. Şampiyon Squad bu sonra gelen ikili. Bunlar da sıkıntılı gibi. Beraber sok falan dedi. İnşallah sıkıntı olmaz. Team on'u göremedim. Team on yazısı gözüküyor mu? Şöyle yapsam ben. Team on Runan Avelian. Evet. Evet. Hadi bakalım nereye atlayacaklar? Atlamaya başladılar. İkili buraya gitti. Yavaş yavaş atlıyorlar. Hemen bakalım. Emreler uçmuş hemen. İlk kapışma ne tarafta olacak?
Sen maçı sun, ben sesimi susturayım senden de
Tamam.
kayıt bozulmasın.
Tamam. İlk kapışma burada gibi. Şurada da bir kapışma var da burada direkt kapışma olacak gibi hissettim. Şu an uzak yerdeler. Bakıyoruz. Burada çok üç takım inmiş. Burada iki takım var. Burada var birileri. Mazar Kuş güzel bir yerde. Emreler Station'da. Bu Python'da bir kapışma olur. dört tane takım var. Birbirini gördü bunlar. Safkan gördü birbirini. Eren gördü.
Gördüler birbirlerini ama şu an çatışma yok gibi. Başka nerede var? Burada var mı? Bunlara bakalım. Bunlar diyorum, kusura bakmayın, takım on dört. Burada da şu an aktif bir çatışma yok. Reis Bey loot yapıyor. Hemen kısa bir ayar. Hemen kısa bir ayar yapıyoruz.
Evo harvesters are online.
Duvar arkasından gözükecek artık. Kapışan var mı? Şu anlık hiçbir savaşma yok. Burada bir savaş geliyor sanki. Yakında, ileride var hemen. PewDiePie. Şu ana kadar kimse şey yapmadı. Evet, burada geliyor. İlk kapışma geliyor. Taradılar. PewDiePie'ye gördü. Çok güzel bir sprey geldi. PewDiePie. Safkan düştü. Safkan düştü. Safkan düştü. Arkadaşı burada bir takım daha geliyor bu. Evet. O öldü. Burada takım on beş. Güzel bir kapışma var şu an. Oyun bozuk kaçıyor Loba'yla. Peşinden geliyorlar mı? Burada Emre kovalıyor. Şu anlık duruldu gibi. Oyun bozuk. Emre'lere doğru geliyor. Emre'ye Elstar'la bir tarama var. Arka tarafta İstanbul Ata Dream ve bura karıştı. Derken, derken Dream Valley ve Safkan oyundan düşüyor. İlk elenen takımımız Eren Vo ama yukarıda İstanbul ve Emre var. Emre ile şu an oyun bozan tarışıyor. bir vs bir. Emre'nin takım arkadaşları ayrı, çok ayrılar. İstanbul düştü. İstanbul düştü ve Jasway'i düşürecek mi acaba? Bitirdi. Bitirdi. Eren Vo geliyor. Emre burada kaçacak mı? Diğeri de aşağı düşmüş. Burada cam basıyorlar. Daha safe'teler. Başka bir yerde şu anlık bir kapışma yok gibi. En hızlı sıcak nokta burası. Şurada var bir şeyler. Burada Yuna Navelian'la beraber Angel'ı görmüş büyük ihtimal. Arkadaşı çağrıldı. Yukarıda bir çağırma olayı var. Watson. Watson ölmüş bile. Watson'ın öldüğünü kaçırdık. Watson bakta mı kaldı? Watson düştü. Oyundan düştü Watson. Watson'da pink mi var? Şu an. Umarım burada bir kapışma daha var. Emre beni susturdu gerçi. Duymuyor ama bir ping varsa. Şu an Jasway'i kapışıyor.
Şu an Can kimi loot diyor? Hemen bakalım. Can Ercan'ı lootluyor. Can Ercan. R artı bir parantez içinde. Devam ediyoruz. Şu an bak takımlara baktığımız zaman Erenov'un bir kili, Wayne'in iki kili var. Breathing ve Can'ın birer kili var. Navelian üç kill almış. Takım on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı çoktan ölmüş. Galerici Murat da Ercan. Bunlar iki pire biliyorsunuz. Patato'yla aa solo gitmiş. Bunlardan beklemiyordum bu kadar. Dream Valley gitmiş. Şimdi Team Leader, Kill Leader'a bakın. Navelianlar kapışıyor. Minik Watson var. Büyük kapışma. Watson'a pushluyor. Watson düşecek. Watson'da pink mi vardı emin değilim. Watson düştü. beş kill'le Navelian şu an liderlikte. Watson'ın takım arkadaşı Kasuye. Kasuye nerede? Kasuye bakalım ne yapacak? Kaldırabilecek mi? Devam edecek mi? Ben olsam kaçardım. Devam etti. Koca yürekli Kasuye. Ama Kasuye'de çok bir şansı yok. Ama yok. O nasıl movement? Yuna o nasıl movement? Yuna biraz güçlü olmuş sanki bu ikili. Bilemiyorum. Bakalım başka savaşan var mı? Burada Emre var. Emre kaçıyor. Emre arkadaşını craftlayabilecek mi acaba? Emre'nin gittiği tarafta kimse yok. Bu tarafta kimse yok. Burada bir bomba var. Eren WoW tek başına Virtual, pardon, Eren WoW'la ikisi, özür diliyorum. Virto'yu düşürdüler. Virto tek başına mıydı Virto? Takım arkadaşı daha önce ölmüş müydü? Göremedim ama arkadan oyun bozuk ve PewDiePie'ye Erenov'a pushladı. Bakalım ne olacak? Oyun bozan Erenov'u düşürdü. Çok güzel. PewDiePie'nin on canı var. Aşağıda Jasway de kaçacak büyük ihtimal. Saklanıyor. Yukarıda müziği kim açtı arkadaşlar burada? Kimse açmamış. Burada Nazar Kuş. Nazar Kuş A F K. Burada Jasway var. Başka şu an aktif çatışma Jasway'e pushlanıyor. Jasway'e pushlanıyor. Bakalım alınabilecek mi? Jasway'i vurabilecek mi? İzliyoruz. Oyun bozuk X. Üzerine pushlamaları gerekiyor artık bence derken arkada biri daha öldü. Arkada kim öldü? Burada biri daha öldü. Göremedik onu. iki vs bir geldi. bir vs bir bakalım hata mı derken oyun bozuk X aldı. Oyun bozuk X ikinci deme, ikinci killini alıyor. Güzel. Şu an hala kill liderimiz Navelian. Navelian Shinova ile kapışıyorlar. Telefon kasmış. Workium'dan bilgi geldi.
Yok ya, sürekli değiştiriyorum. Zaten bir de delay var ya. Onun için sanmıyorum yapacaklarını. Yapıyorlarsa da Allah'larından olsunlar diyoruz. Bu kapışma devam ediyor mu? Yukarıda gazda var. Emre arkadaşını çağırmış. Emre arkadaşını çağırmış burada. Gazın içindeler. Emre görüyorsunuz. Ballistic Main. Onun dışında bakıyoruz. Şu an Reis Bey safe'teler. Ben bir kill'imi aldım diyor. Burada bir kapışma var. Buradan bomba geçer adam geçmez diyorlar Navelyanlar derken burada başka yok. Ahmet de Yuna kapışıyor. Navelyan Shinobi'ye sıktı. Shinobi'nin canı az. Shinobi düştü. Ahmet ulti açtı. Bence kaçmalı. Burada illüzyonlara sıkıyorlar. Ahmet kaç Ahmet. Ahmet kaçmıyor. Alırım diye düşündü. Yuna'ya alabilecek mi? Çok zor. Çok zor derken Navelyan kill liderliğine devam ediyor. Navelyan'ın şu an nazar kuş. Neden A F K? Onu anlayamadım. Burada bir kapışma olacak. I am Breathing. Burada üç tane takım mı var şu an? Evet, I am Breathing gitti. iki versus iki. Farkında değil. Chapo farkında değil. Reis Bey kaçıyor. Reis Bey kaçıyor. Raid'de bakalım kovalayacaklar mı? Reis Bey gitti derken yukarıdan Navelyan geldi. Reis Bey Navelyan şu an arada kaldı ama pushluyor. Reis Bey kaçacak mı? Reis Bey Navelyan arkadaşı mı ya? Değil değil mi? Arkadan Yuna geldi. Yuna ah Reis Bey bakışmalar. Bakalım kaçabilecek mi Reis Bey? Reis Bey'i izleyelim. Biraz stres dolalım. Chapo arkadaşı düşmüş. Arkadaşı nerede? Arkadaşına burada lagoluga yapıyorlar. Hiç umurunda değiller Reis Bey'in. Reis Bey kaçacak. Q açtı. Bakalım kaçabilecek mi Reis Bey? Kapıyı kapattı. Kaçtı gibi derken Navelyan. Navelyan'ı vurdu o. Çok güzel. Onu da alabilirse müthiş. Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Ama ama yeterli değil. Reis Bey çok güzel oynadı gerçekten. İstanbul üç K PvPlay'ı gördü. Emre nerede? Emre de orada pushluyorlar. PvPlay'e peki tek kişi mi? PvPlay'in arkadaşı solda. Biraz ileride ayrı kalmışlar galiba. İstanbul sağdan, arkadan oyun bozuk geliyor. İstanbul oyun bozuğun farkında değil. Oyun bozun canı çok az. Emre sağdan sağ açıldı PvPlay'e. İstanbul düşecek büyük ihtimal. Emre çok güzel P yirmi ile vurdu. O da kaçıyor. Şu an çok ayrık. Şu an çok ayrık. Emre arada kalacak. Emre çok kötü pushluyor. Emre siper almadan pushladı. O yüzden düştü. İstanbul çok geriye kaçtı. Emre çok arada kaldı. Bakalım İstanbul ne yapacak? Emre İstanbul'u kaldırmıştı. İstanbul ölmeden nasıl kaldırsın? Bu adama nasıl kal- bu adam nasıl şey yapsınlar ya?
İstanbul'da nasıl yapsınlar? İstanbul'u izliyoruz. Olmadı. Olmadı. Son iki squad. Son iki squad var. Oyun bozuk X. Hemen bakalım hayatta kalan squadlara. Takım on beş ve takım on yedi. Aa, şeyler ölmüş. Onları kaçırdık. Nerede onlar? Kimdi?
Biz öldük.
Sizde, siz, sizi izliyordum zaten de. Ee, Yuna ile Navelian ölmüş. on kill var. Kim öldürdü Navelian'ı göremedik. Navelianlar birinciydi. on kill'leri vardı. Şu an üç kill, dört kill Team on beşte, üç kill Team on yedide var. Birbirlerinin nerede olduğunu bilmiyorlar. Aves, Aves Quick geldi. Evdeler. Biraz herhalde burada bekleyeceğiz. Burada biraz beklenecek galiba. Emre çok arada kaldın orada. Çok açıldın biliyor musun? Soldaki adamı fark etmedin herhalde değil mi?
Yok, onu görmedim de İstanbul'da çok kaçıyor ya.
Ha. He, çok kaçmış. Ama canı azdı. Canı azdı onun. Orada bir sıksa belki alır da sen çok a- şeyde çok açıkta kaldın. Evet, burada bir karşılaşma olacak gibi. Hemen bir bakalım. Burada drop'u alıyor. Diğer takım da burada. Senin arkadaşın nerede? Cursed. Ha, Cursed burada pardon. Oyun bozu iki X de burada. İkisi de drop'u aldı. İkisi de kolay kolay ölmek istemiyor. Bir Replicator'lar indi. Evet, diğer takım da burada. Gene Team Deathmatch yaptığımız yerin ortasında bitecek oyun. A F S Q gördü. Burada diyor. Burada diyor. A V S pardon, A F S Q diyorum. Kaçtı geri. Kaçtı geri. Ko-, bir tık korkuldu gibi sanki. Diğer takıma bakalım. Diğer takım da gördü. Kim alır? Yorumları chat'e yazın. Sizce takım on beş mi alır? Takım on yedi mi alır? Cursed takımı mı alır? Oyun bozuk X mi alır? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Chat'e. Bir yerini biliyor. Kuşluyorlar. Ultiyle geldi. Agresif bir yaklaşım. Canı basıyor. Canaz. Loba düştü. Loba, Loba düşemedi. Düşürdüler. A F S Q tek kaldı. bir versus bir. Kaçabilecek mi? Bakalım bir versus bir. Kapı kapandı. Tekme geldi. Sanki PvP'ye ulti bastı. Göremedi. PvP'yi aldı gibi. Hayır. A. Ne oluyor? Neler oluyor? Cam basmayı tercih etti. A F S Q da diğer tarafa kaçtı. Arkadaşı bu sürede kaldırabilirdi aslında. PvP'ye bakıyoruz. Nerede olduğunu. Aa, çok kötü. Çok kötü indi. Çok kötü indi.
Bakalım ne olacak? Q geldi. Kaldıracak herhalde. Kaldırıyor arkadaşını. A F S Q. Ah. Ah, çok geç kaldı. Çok geç kaldı. İki kişi onu karşılayacak şimdi. Çok geç kaldılar. Kar- Arkadaşını kaldırdı. Çok düşük ihtimal. Kaldırıyor şu an. Ama bir tık geç kaldı. Çok kötü zamanda kaldırdı ve kaybetti. Neyse, nice try, nice try. Takım on beş. Love Engineer, Apex Legends kanalının ilk Battle Royale kazananı. Tebrik ediyoruz kendilerini. Oyun bozuk X ile Free Play'a birinci. <clears throat> Cursed A X, A V S Q, A V S Q. Abi isimler çok zor, kusura bakmayın yanlış okuyorum. İkinci İstanbul'la Emre üçüncü. Ama takım beşe üzüldüm. Kill liderler büyük ihtimal fazla zorladılar.